Hazır mısın? Bugün o gün Yusuf.
Push the button.
Dur bir dakika, beraber basacağız. <laughs> Açıyoruz.
Açtık.
Artık Amerika'da şirketi olan bir gençsin. <laughs>
<laughs> Takamadın onu da.
Takamadım.
Evet.
Let me up, let me up, or you're gonna have a real bad. Yeah, I am a smart mouth. How'd you think I wound up where I am, who I am by now? Just another minute till we s- sign off. So if you're not with it, wait, bye, bye, bye.
Wow. İlk kez bu kadar yakındı. <laughs> Bugün Yusuf için büyük gün arkadaşlar. Çocuk hayata bizden çok ama çok erken başladı gibi hissediyorum ben. Daha yeni on sekiz yaşına bastı ve bugün ona Amerika'da şirketini açacağız. Mükellefin yardımlarıyla. Gördüğünüz üzere bir eksiğimiz var. O da <laughs> Yusuf tabii ki.
Hoş geldin.
<laughs> Hoş bulduk. Ne haber? Bugün büyük gün. Şimdi Yusuf arkadaşlar uzun zamandır e, TikTok'ta yabancılara içerik üretiyor. Sonunda TikTok'tan belirli miktarlarda para kazanmaya başladı. Ama şöyle bir sıkıntı var. Amerika'da vergi numarası olmadan ne para kazanmaya devam ediyor, biliyor, ne de parayı <laughs> yani böyle bir durumdan dolayı ve bu işi de yapmak istediği için, uzun zamandır da uğraştığı için Amerika'da şirket açmaya karar verdik.
Çekebiliyorum. Sadece içerik üretmek için değil, oradan para kazanmak için değil, hani yurt dışındaki PayPal'dır, Stripe'dır, Wise'dır, bunlara ulaşmak için de şirket açmam gerekiyordu yani.
Ya bütün bütün ödeme sistemlerine ulaşmak istiyor. Zaten uluslararası işler yapıyor, sürekli uluslararası servisler sunuyor.
Fatura kesmem gerekiyor vesaire.
Aynen. Ya bunları ödemesini alması dert şu anda onun için. Ama bir yurt dışında şirket olunca, özellikle Amerika'da şirket olunca bunların hepsini çözebilecek. Ve ben Yusuf'a şöyle bir şey dedim. Yusuf, şirket açma işlemlerini ne kadar erken öğrenirsen o kadar iyi olur. Şimdi şirketi açacağımız yer biraz sakin, güzel bir yer olsun istedik.
Hava sıcak.
O yüzden başka bir yere gidiyoruz. Tüm süreci size de göstereceğiz.
Look like a million, touch so priceless.
Evet.
Perfect ten, no cap, you the finest. This summer love don't fade like a tattoo.
Hello.
Forever's on enough time to be with you.
Koyabilirsin.
Sugar sweet, you spice, you movie.
Aha. Gene makaklar bizi karşılıyor.
Hani?
Sosyalleşiyorlar. Çalışıyor çünkü. Ana. İşte.
Merhaba dostum, nasılsın? Abi çok komik tipleri var ya.
Vallahi çok komik tipler var. Şimdi arkadaşlar mükellefi kullanarak Yusuf'a Amerika'da şirket açacağız. Mükellefe giriyorsun Yusuf.
Tamam.
Okay.
Şimdi Yusuf hızlıca mükellefe bir kayıt olacak. Yusuf bilgilerini gir.
Hmm, hmm.
Şimdi bizim hizmet almak istediğimiz ülke Amerika arkadaşlar. Mükellefle bir daha tıklar mısın oraya? Ee, gördüğünüz üzere aslında Amerika dışında da İngiltere, Estonya, Almanya'da ve Türkiye'de de şirket açabiliyorsunuz. Amerika'da devam et. Bizi nereden duydunuz? Bak burası çok önemli. <laughs> Buraya arkadaşlar siz de şirketinizi açacaksanız geliyorsunuz yukarı yukarı.
E nerede? Ha. Engin Özdemir.
Engin Öz Engin Özdemir'e tıklıyorsunuz. <laughs> Kayıt ol.
Kayıt ol.
Aha. Giriş yapılıyor. Hesabı oluşturduk.
Bunların yazılımı çok güzel ya.
Evet.
Görmüştüm de internet.
Hemen bir e-posta adresimizi onaylayacağız.
Alright.
Tamam.
Panele git diyelim.
Şimdi Amerika'da şirket kurmak istiyorum. Ne yapıyorsun? Hemen kuruluma başla.
Evet.
Bizim arkadaşlar Yusuf için kurduğumuz şirket sadece Limited Liability Company, L L C diye geçiyor. Şirket ismimiz ne olacak Yusuf Bey?
Ne olacak? <laughs> Hiç bilmiyorum.
<laughs> Bunu kaç gündür düşünüyoruz, aklımıza bir şey gelmiyor. <laughs> Benim şirket ismim kendi ismim ve soy ismim. Girişimci şirketi benimki. Bakalım Yusuf ne yapacak?
<laughs> Joseph L L C. Dur, Entity Ending'i yapalım önce.
L L C o. L L C bence güzel.
L L C. Aynen, en kısası, en güzeli.
Ee, en güzeli.
Limited Liability Company.
Evet. Bir tane isim buluyoruz Yusuf için. Şimdi ne üzerinize çalışıyorsunuz? Faaliyet alanı.
Sosyal medya olacak galiba.
Aha. Ve sosyal medya içerik hizmeti. Eyalet seçimine geliyorsun. Şimdi arkadaşlar eyaletlerden eyalete ufak değişiklikler oluyor. Mesela vergi konusunda değişiklik oluyor. Bazı eyaletlerde farklı avantajların oluyor. Bizim kafamızdaki süreçte en az vergi ödeyebileceğimiz eyalet seçmek var. O da Wyoming.
Okey.
Wyoming'i seçtik. Bu kadar. Devam et.
Kişisel bilgileriniz. Ha, tamam.
Evet.
Doğum bilgileriniz. Düşünsene iki bin beşi şey olarak saymıyor. Bazen yapıyorlar ha öyle. Hemen güncellenmiyor.
Aynen. Allah'tan burada sıkıntı yok mükellefte. <laughs> Adam on sekiz yaşına başladı daha <laughs> birkaç gün oluyor. <laughs> O yüzden ya, ya olmazsa diye bir baktım ama oldu, var sıkıntı.
Milliyet Türkiye. Ülke Türkiye.
Evet.
Adres bilgileri. Bunları girelim hemen.
Hı hı.
Tamam, yeterli bu.
Şimdi başka bir ortağın varsa ya da direktörün varsa ekleyebiliyorsun ama bizim e, Yusuf'un şirketinde öyle bir süreci yok. Tamamen kendi başına yapıyor her şey. O yüzden devam ete tıklıyoruz herhangi bir kutucuğa tıklamadan.
Devam et diyoruz. L L C.
Şirket ismimiz, şirket türümüz Limited Liability Company, adımız doğru, e-mail adresimiz doğru, telefon numarasını kontrol et. Her şey tamam. Devam et.
Bam.
Bam bam. <laughs> Şimdi arkadaşlar burada üç tane paketimiz var.
<laughs> Hadi bakalım.
Starter, Standard ve Advanced.
Bizim ihtiyacımıza göre bizim standart paketi seçmemiz gerekiyor. Daha eğer yüksek bir iş yapıyor olsaydım Advanced paketi seçerdim.
Hı hı.
Orada ön muhasebe ve aylık finansal raporlar vesaire.
Bizim için önemli olan özellikle I T N olduğu için standart paketle ilerleyeceğiz. Ama siz kendi ihtiyacınıza göre farklı paketlerle ilerleyebilirsiniz. Haberiniz olsun.
Evet.
Devam ediyoruz.
Şimdi arkadaşlar burada gördüğünüz ücret ilk başta biraz fazlaymış gibi gelebilir ama biz yıllık ödemesini yapıyoruz. Yani aslında aylığa böldüğünde yaklaşık bir altmış dolara yetmiş dolara falan denk geliyor ay olarak. Yusuf'a normalde ben arkadaşlar maddi olarak hiçbir şekilde destek vermiyorum. Hatta mesela bir yerde <laughs> restoranta gidiyorum. Ver bakayım kendi ücretini falan yapıyorum. Ama ben bunu özellikle hediye etmek istedim Yusuf'a. Ki bir yıllık sürecinde bir onu bir itsin, bir bu süreçte sıkıntı yaşamasın. O yüzden ilk yılını hediye ettim Yusuf'a. Tabii mükellef, <laughs> mükellefe de bana bu konuda yardımları ve indirim konusunda çok ama çok teşekkür ediyorum.
Tebrik ederim.
Hazırsan hemen ödemeyi de yap Yusuf.
Tamam.
Evet, dur. Dur. Bizim bir e, tuşa basma şeyimiz var bilirsin. Lena yengemle uçak bileti alırken.
Hayır.
<laughs> One, two, three. Hazır mısın? Bugün o gün Yusuf.
Push the button.
Dur bir dakika, beraber basacağız. <laughs> Şirketini açıyoruz, açıyoruz.
Açtık.
Evet. <laughs>
Yaptık ödemeyi.
Ödemeniz başarıyla yapıldı. Evraklarınızı kontrol ediyoruz. Evrak kontrolünüzü, takibinizi paneliniz üzerinden yapabilirsiniz. Panele gidelim. Ha, Yusuf artık Amerika'da bir şirketim var. Dur bir dakika.
Evet.
Ben bir şey hazırlamıştım bunun için.
Ha.
Yusuf Bey.
Artık.
Artık havalı bir Amerika'da şirketi olan gençsiniz. <laughs>
Evet.
Ne diyor? Şimdi belgelerinizi kontrol ediyor. En kısa sürede belgeleriniz onaylanacak ve tarafınıza bilgi verilecek. Sonra şirket kurumu işlemleri başlayacak. Tabii ki biz ödemeyi yaptık arkadaşlar. Gerekli işlemleri başlattık. Daha sonra biz I N numarası alacağız zaten. Ve Amerika'da banka hesabı açabilecek, ödeme sistemlerini kullanmaya başlayacak. Güzel ya.
Evet.
Baksana. Burada bir de şey, mükellefin şeyi.
Ön yüzü çok iyi ya.
Evet.
Bayağı kullanışlı duruyor.
Şirketiniz Limited Liability Company. Evet. Lena ile Noah da geldi bu arada. Babam bir gel. Gel amcanı kutla. Gel gel gel. Hoppa. Ya amcaya çak yap bir tane. Çak. Çak. Çak amca. Çak ya. <laughs> Evet arkadaşlar, mükellefin yardımlarıyla Yusuf'un Amerika'da şirketini açtık. Eğer siz de şirket açma ihtiyacı duyuyorsanız mükelleften yardım alabilirsiniz. Bu sadece Amerika'da değil, isterseniz Estonya'da, Almanya'da, İngiltere'de ya da Türkiye'de de olabilir. Online bir şekilde hızlıca halledebiliyorsun. Babe, he's not staying with us. Oğlum helal olsun valla. Ben, ben bir heyecanlandım böyle. Yani ne kadar erken yaşta bunları öğrenirsen tabii ki o kadar iyi.
Harbi çok
Başlangıçta bir de yardımcı bir şirketle yaptığın için süreçte daha böyle çabuk öğrenebileceksin. Yani ne zaman bir sorun oldu, ne zaman bir şey anlamadın, mükellefle sürekli iletişime geç, bütün problemlerini çözersin yani.
İletişime geçebiliyorum aynen.
Tamam mı? Ama da amcasının şirketini karpuzla kutluyor.
Birer birer ala. Amcam bir tane. He is eating three at the same time.
<laughs> Yalnız gözlük çok komik oldu. <laughs> Yeter. <laughs> Şakası.
Senin gözlüğü.
<laughs> Ne, Lena bana doğum günümde almıştı. Noah kutlamaya devam ediyor. Hey. Güzel değil mi babam? Çok güzel.
My name is Yusuf. Actually, I don't have enough skills to sell, but I still learning. And after my learning process finish, I'm gonna be a freelancer.
Ya bir dakika ya.
Ne yapıyorsun editör?
Reklam videosunu yapıyorum da.
Müşteri işi mi?
Evet. Şuradan halledebilir miyim?
Bu arada Yusuf freelance olarak arkadaşlar video editörlüğü yapıyor.
Yes.
Abisini takip ediyor. <laughs> Şaka gibi ama yıllar sonra arkadaşlar bizim oğlan büyüdü. Sri Lanka'da oturduğu yerden Amerika'daki şirketini açtı şu anda. Sadece tek bir belgeyle, o da pasaportu. Dünya gerçekten değişiyor. Hızlı bir şekilde değişiyor. Ha, biz yıllar önce böyle dijital göçebe hayatını online çalışmayı anlattığımızda dijital nomad diye bir terim var. Bilmiyorum daha önce duydunuz mu? Çok anlam ifade etmemişti. <laughs> Ama biz böyle bir hayatın olduğunu biliyorduk ve daha da gelişeceğini de biliyorduk. Gerçekten o günler geldi. Daha neler olacağının haddi hesabı yok açıkçası. Ama bugünlere kadar geldik. Mükellefin aracılığıyla hızlıca Amerika'daki şirketini açtı. on sekiz yaşında bir Türk genç.
Artık ben Yusuf değilim. Amerika'da şirketi olan Yusuf. <laughs>
This summer love don't fade like a tattoo. Forever's not enough time to be with you. Sugar sweet, you spice, you a movie. You you a beauty. This summer love don't fade like a tattoo. Forever's not enough time to be with you. You can
He likes it. I am tired. <laughs> Çocuğu kaldırmaktan yoruldum. Evet. Vlogu burada bitiriyorum. Mükellef arkadaşlar. Videomuza sponsor olduğu için teşekkür ediyorum. Yusuf'un artık bir şirketi var.
Yes sir.
<laughs> Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. <laughs>
<laughs>